Mısır tohumlarının e, Çukurova bölgesinde geldiği tarih yanlış hatırlamıyorsam seksen altı seksen yedi yılı, bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri mısır üretimi yapmaktayız. Mısır tarımı aslında diğer e, ürünlere göre, tarım ürünlerine göre daha kolay bir üretim olduğu için kazanç yönünden de daha önceki dönemlerde iyi olduğundan üretimsel anlamda mısır alanları çok arttı. Ama biz ovamız içinde farklı ürünlerin, özellikle narenciye grubunun girmesinden dolayı mısır ekim alanlarının her geçen gün azalıyor. Biraz da mısır üretim maliyetlerinin artıp diğer e, tarım ürünlerinin kazanç yönünden artış göstermesi her geçen yıl, her geçen gün mısır tarımındaki arazilerin azalmasına yol açtı. Şimdi bölgemizde mısır ekim alanı bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri mısır ekiminde bulunmaktayız. Bizim baba mesleğimiz mısır tarımı kazançlı olması ve yetiştiricilik anlamında kolay bir ürün olmasından dolayı seksen yedi yılından iki binli yılların iki bin beş yılına kadar sürekli bir artış göstermiştir. Diğer tarım ürünlerinin e, maliyet ve kazançı mısır tarımına göre maliyet düşük, kazanç yüksek olmasından kaynaklı olup mısır tarımının e, her geçen gün azalmıştır. Bölgemiz için konuşuyorum ben. Son birkaç yılda e, mısır tarımı stabil halde ilerlemektedir. Yani üretim yapılmaktadır. Üretimsel anlamda teknolojiyle beraber e, tabii dronlar ve sulama sistemlerinde de artık mısır tarımında damlama sulama ve pivot sulama sistemleri kullanıldığından verimi değiştirmesinden dolayı mısır ekim alanı teknolojiyi kullananlar için değişmiyor aslında. Ekim, ekim sahasında bitki desenini değiştirmiyor mısır için. Teknolojiden biraz uzak kalıp geçmişten anam babam usulü mısır yetiştiriciliği yapanlar onlar bırakıyor. Ama teknolojiyi kullanan, e, ekim anlamında e, iyi verim alanlar mısır alanında artırıyor. Ortalama verimlerimiz evet bin beş yüz kilonun üzerinde oluyor. Teknolojik ve ekstra bakımlarla bunun daha üstünde alan çiftçiler de var ki biz bunun üzerinde alıyoruz farklı uygulamalarla. Biz çiftçi olarak da mısır arkasını narasa bırakıyoruz. Tekrardan önümüzdeki yıl mısır hazırlıyoruz. Ekstrem durumlarda bazen kışlık sebze ekilişlerine yer veriyoruz. Münavebe açısından, verimlilik açısından ya da toprakta yerleşmiş bir hastalık yoksa eğer mısır olarak devam ediyoruz. Ama değişmesi gereken bir şey olduğunda kışlık sebzelerden ekim yapıyoruz. Aslında o kültür bizim bölgede en ağır bastığı bölge bizim bu bölge. Onu da ağır basan tarafı biraz teknolojik, yenilikçi olmasından kaynaklı dekar verimlerinin bin beş yüz kilo üzerinde olmasından dolayı alternatif bir ürün aramıyor. Ama bazı bölgelerde teknoloji ve diğer vesaire kullanımlarını minimuma çekerek verim kaybına yol açıyor. O da mısır tarımından uzaklaşmasına sebep oluyor. Kesinlikle mısır tarımı yapan bir çiftçi olaraktan burada nişastacıların şehrimizde bulunması bize ekstra bir güç katıyor. Bu ürünü ekmemize teşvik sağlıyor. Kendi bölgemizde nişasta fabrikaları olmasa belki bu ürüne bu kadar sıcak bakmayız. Onların biz gücünü, satın alma garantisini üzerimizde hissettiğimiz için bu ürüne karşı sempatimiz, sevgimiz biraz daha üst düzeyde oluyor.